Bakacağım inşallah. Yılbaşı ağacı süslemek günah mı? Efendim, yılbaşı ağacı süslemek artık bir gelenek, Noel'in getirdiği bir geleneğe dönüşmüştür. Bu artık sıradan bir ağaca bir çaput bağlamak. Biz nasıl çaput bağlamak hoş değil diyorsak, beğenmiyorsak, normal zamanda ağaçlara lamba takmıyorsunuz, yılbaşında takıyorsunuz ve bunu da bir Hristiyan geleneğinin devamı gibi gören. Ben 31 Aralık Hristiyan geleneğidir demiyorum. Hz. İsa'nın doğumu daha önce 24 tarihinde Aralık'ın, ama netice itibariyle bunun bir devamıdır. Kutlama tarzıyla bir devamıdır. İşte o gece şampanya patlatılıyor tam 12'de, saat 24'te. Bu herhalde İslam'dan gelme değil, Yahudilikten de gelme değil. Hristiyanlar kendi aleminden gelmedir. İşte bir şeyler yapıyorlar, göklere bir şeyler fırlatıyorlar. Yerde efendim zıplıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ve bunun adı da işte yılbaşı kutlaması. Yani biz de yılbaşını tabii ki güzel karşılarız, hoş karşılarız. Allah'ım geçmiş seneki <laughs> günahlarımızı affeyle, gelecek yıllarda bu takvim yılında hayırlar olsun deriz. Ve doğrusu başka dinlerden, kültürlerden, felsefelerden alınmış, bize yamanmış olan şeylere de evet demeyiz. Ama şunu da söylemiyorum. Yani kendi kendine yılbaşında ağaç koymuş, ağaca şey takmış, ne takmış? Işık takmış. Sen dinden çıktın demeyiz. Bu çok ağır bir ifade olur. Çünkü onun gayesi dinden çıkmak değil. Onun gayesi başka bir dinin ritüellerini uygulamak değil. Hoşuna gidiyor. Yılbaşında bunu yapıyorum diyor. Herkes yapıyor. Yanlış bir tercih ama bu dinden çıkarmaz. İkisini iyi ayırmak lazım. İnsanları böyle toptancı bir anlayışla birdenbire kapının dışına bırakmak hiçbirimizin işi olmamalıdır. Böyle bir hakkımız da yok. Makul olmak zorundayız. Ama uyarmak da en azından birer ilahiyatçı olarak bizim görevimizdir. Artık herkes ne yapacağını kendi bilir. Bizden söylemesi diye söylemiş olayım. Yılbaşında ağaç süslemeyiz. Yılbaşında dua ederiz. Hayırlar getirsin diye ümit ederiz. Arkadaşlarımıza yeni yılın kutlu olsun demenin de sakıncası yok. Söylersiniz yani mesajınızda ama Hicri yılbaşında da yapın bunu. Yani sadece burada yapmayın yani. O zaman da yapın bunu.